Evet dostlar, gün doğumu güzel bir ispendik kandırdık. Uğur abinin eline sağlık. Yalnız küçük olduğu için bunu ait olduğu yere geri göndereceğiz. Şu silikonu da gösterelim abi. Evet, şunu aldık dostlar.
Normalde tezgahta bolca var bundan ama bizim limitlerimizin dahilinde değil. Bunu eşim için salıyorum. Herkese rast gelsin.
Romantik ya. Erkek ya.
Düşmeyin.
Yok yok, şuraya kadar serbest abi. Evet. Güle güle. Dostlar, Av Dünyam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sert bir havadan herkese merhaba arkadaşlar. Lodos esiyor. 25-26 esiyor arkadaşlar. Normalde karşı kıyılardan avlanıyordum ama bugün rüzgarı arkama aldım arkadaşlar. Levrek yoklayacağız. Sabah Uğur abi güzel bir ispendik aldı arkadaşlar. 30 santimlikti. Ait olduğu yere geri gönderdik. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Gün ışıdı, güzel bir hava var. Deneyeceğiz. Başlamadan önce şöyle ekipmandan bahsedeyim. Shimano Bastera 1.11 lrf kalmış arkadaşlar, 2.20. Daiwa Ninja 2000'lik bir makinem var arkadaşlar. Yine lrf makinesi. İkisini kombinledim. Üstünde Shimano Kairiki 006 ip ve önünde 24'lük fluorokarbon 20, Ghost Leader görevi görmesi için bir misinem var arkadaşlar. Kullanacağım karides arkadaşlar şöyle Pandora E027. Arka bacaklarını kestim. Orijinal zokasını çıkardım arkadaşlar. 2 gramlık zoka taktım. Ben böyle tercih ediyorum dostlar. Umarım keyifli güzel bir av olur arkadaşlar. Sabahki ispendikten sonra güzel bir trofede görürüz inşallah. Videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere iyi seyirler. Bizlere rast gelsin. Çok sert hava arkadaşlar. 25-26 şu an zor duruyorum. Karşı kıyıdan da çok güzel bir trofe kandırmıştım dostlar. Videolarım arasında mevcut. Su üstüyle almıştım. Balık şuralarda bir yerde basmıştı. Şimdi de olur diye düşünüyorum ama bakalım. Bu hava bizi yanıltacak mı?
Aldım. Aldım dostlar. Aldım. Gitme. Gitme oğlum, gel. Gel buraya. Çok güzel. Oo.
Harika harika.
Nasıl alacağız?
Ver, ver oltayı üstüne ben çekme.
Abo. Dur abi, çok ince bu. Kopmaz.
Tamam tamam.
Aha koptu.
Tam zamanında.
Hoppa. İşte bu be. Neredesin be?
Süper.
İşte bu arkadaşlar. Tam balığı elime aldım, koptu vallahi. Tam zamanında. Harika balık dostlar. Kilo üstü 50 santimi geçer diye düşünüyorum.
Güzel balık. Tebrikler.
Sen de şöyle bir poz ver abi. Devam devam. Evet dostlar, sizlere kısaca karides nasıl yüzdürülür onu göstermek istiyorum. Bundan mümkün olduğunca arkadaşlar rüzgarlı havada lrf yapmak istiyorsak eğer rüzgarı arkamıza almamız gerekiyor arkadaşlar. Ben normalde karşı kıyıdan avlanıyordum. Bugün lodos estiği için rüzgarı sırtıma aldım arkadaşlar. Daha uzak atış mesafesine sahip olacağım. Bundan kaynaklı daha güzel aksiyon alacağını düşünüyorum sahtenin arkadaşlar. Böyle havalarda karidesimizi attıktan sonra şu ipimizi toplayacağız arkadaşlar. Çünkü rüzgardan biraz yalpalanıyor. Sağa ya da sola serpiliyor. Biz bunu kamış yardımıyla şöyle yukarı kaldırarak ipi toplayacağız. Ondan sonra biraz dibe çökmesini bekledikten sonra arkadaşlar şöyle bir vurup bir saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir saniye, 2 saniye bekleyeceğiz. Dibe çökmesini sağlayacağız. Çünkü karides otlukların içinde, kumda, taşların içinde böyle dipte gezen bir canlı. O yüzden yüzeyde değil de biraz daha dibe dalmasını sağlayacağız. Ve şu an avladığımız balık yatak balığı arkadaşlar. Bir göç balığı değil. O yüzden dibi yoklaya yoklaya getireceğiz bu karidesimizi. Sol el sabit, sağ el ile aksiyon veriyoruz arkadaşlar. Doğal olarak sol elimizde makinemizi döndürmüş oluyor kendiliğinden. Özellikle sol elimizi çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Abi sabah Yine bir paşayı kandırdık. Peşinde olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Bakalım da yine yapacağını. Abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.